Herkese yeniden merhaba, kanalıma mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolata soslu ıslak brownie kurabiye tarifim var. Özellikle çikolata severlerin mutlaka denemesini tavsiye ederim bu kurabiyeyi. Hem lezzetli hem de gösterişli bir kurabiye oluyor. Hemen gerekli olan malzemelerimize bakalım ve yapmaya başlayalım. İlk etapta şerbetimizi yapmakla işe başlıyoruz. Bunun için bir çay bardağı toz şekere ihtiyacımız var. Aynı çay bardağı ölçüsüyle 2 çay bardağı da su kullanıyoruz. Şerbetimi ocağa alıyorum, kaynatıyorum ve ağzını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şerbetimiz soğuk, kurabiyelerimiz ılık olmalı bu tarifte. Kurabiyemiz için ise gerekli olan malzemeler 125 gram tereyağı ya da margarin, hangisini kullanıyorsanız, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, dolu dolu 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağı pudra şekeri kullanıyorum. Mutlaka pudra şekeri kullanmaya özen gösterin kurabiyelerde. Birer paket vanilya ve kabartma tozu, dolu dolu 3 yemek kaşığı kakao ve 3,5-3 su bardağı arası da un kullanıyorum. Bütün malzemelerimi un ve kakao hariç bir kabın içerisinde toparlıyorum ve bunları harmanlıyorum. Bu kıvamı aldıktan sonra ilk önce kakaomu döküyorum. Kakao ve yağ ilk etapta birleştiğinde daha esmer, daha koyu bir renk oluyor. Bu kıvamı aldıktan sonra da yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Dediğim gibi un ölçüsü 3 su bardağı 3,5 su bardağı arasında değişiklik gösterebilir. Mutlaka yavaş yavaş ilave etmeye özen gösterin. Bu şekilde ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru elde etmemiz gerekiyor. Ben hamurumu toparladım. Bu kıvamı aldı. Ve şimdi bezelere ayırıyorum hamurumu. Bu şekilde kopartıyorum. İlk etapta elimle sıkıyorum. Hamuru tamamen birleştiriyorum ve yuvarlıyorum. Boyutlarını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Biraz daha küçük kurabiyeler yaparsanız sayı olarak da arttırabilirsiniz. Bütün kurabiye hamurunda aynı işlemi yapıyorum. Kurabiyelerini yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin üzerine alıyorum mutlaka. Evet, kurabiyelerim hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında kurabiyelerimi pişirmeye gönderiyorum. Mutlaka fırına önceden ısıtmaya özen gösterin, yoksa kurabiyeleriniz yayılabilir. Yaklaşık 15-20 dakikada kontrollü bir şekilde kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Evet, kurabiyelerim hazır. 1-2 dakika sonra şerbetin içerisine atıyorum. İlk etapta kurabiyeler yumuşak olabiliyor fırından çıktığında. 2 dakika sonra sertleşiyor. 2-3 tanesini şerbetin içerisine atıyorum. Ön arkalı çeviriyorum ve muffin kaplarının içerisine alıyorum. Muffin kaplarıyla sunumu hem çok güzel oluyor hem de çok pratik oluyor. Bu mini muffin kaplarını kullanmanızı tavsiye ederim bu kurabiyeyi yaparken. Çikolata sosu da döktüğünüz için üzerine pratik bir şekilde sunum yapabiliyorsunuz.
Kurabiyelerimiz mutlaka ılık olmalı. Fırından çıkarttıktan sonra 2 dakika kadar bekleyin ve daha sonrasında şerbetin içerisine atın. İlk çıkarttığımızda kurabiyelerimiz yumuşak oluyor. Şerbetin içerisine attığınızda dağılabilir. Bu işlemi çatal yardımıyla da yapabilirsiniz. Ya da benim gibi parmak uçlarıyla hemen halledebilirsiniz. Bütün kurabiyelerimde aynı işlemi yapıyorum. Evet, kurabiyelerim hazır. Şimdi çikolata sosunu hazırlayacağız. Bir kahve fincanı kaynar süte ihtiyacımız var. Mutlaka sütün kaynar olmasına özen gösterin. Bir kabın içerisine döküyorum ve 1,5 paket kadar da bitter çikolatam var. İçerisine atıyorum. Tamamen eriyene kadar karıştırıyorum. Bu işlemi bir cezvenin içerisinde de yapabilirsiniz. Yaklaşık bir dakika kadar ocakta tutarsanız daha hızlı bir şekilde çikolataları eritebilirsiniz. Karıştıraraktan çikolatalarımı eritiyorum. Evet, bu kıvamı aldı. Çikolata sosum da hazır. Kurabiyelerimin üzerine dökebilirim. Her birine birer tatlı kaşığı kadar sostan ilave ediyorum. Muhteşem bir kurabiye olur. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle çikolata severlerin çok beğenecekleri bir kurabiye ve kahve ile muhteşem oluyor. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı unutmayın lütfen. Kurabiyeleri dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sosun bitene kadar ben üzerine döküyorum. Misafir için hazırladığında misafirin gelmesine yakın eğer sosunu dökerseniz çok daha güzel olur. Sosu parlak duruyor üzerinde o şekilde. Daha da bir güzel görünüyor. Ben Antep fıstığıyla süsledim kurabiyelerimi. Muhteşem kurabiyelerim hazır. Yapacakları şimdiden afiyet bal şeker olsun. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Keyifli, sağlıklı günler dilerim.